Bu video, Covid on dokuz hastası olduğundan şüphelenilen veya kesin tanı konmuş olan kişilerin evde devam etmesine karar verilen tedavileri boyunca onlara bakım ve destek verecek olan yakınları veya aile bireyleri için Sağlık Bakanlığı önerileri doğrultusunda hazırlanmıştır. Hastaların da izlemesi önerilir. Hastanız zor bir dönemden geçmiş ancak artık evde iyileşmesini tamamlayacak hale gelmiş olabilir. Ya da hiç hastaneye yatması gerekmemiş, hastalık süresi boyunca evde bakılabilecek durumda olabilir. Önce hastanın bulunduğu ortam ve aynı çatı altındaki kişiler açısından bakalım. Hastanız mümkünse başkalarıyla temas etmeyeceği bir odada olsun. Eğer bu mümkün değilse hastanızın bulunduğu ortamı sık havalandırın. Hastanız tıbbi maske taksın. Eğer zaman içinde nemlenirse maskeyi değiştirin. Maskelerin nasıl çöpe atılacağı daha sonra anlatılacaktır. Hastayla aynı odada olanlar mutlaka maske takmalıdır ve bu kişilerin hastayla aralarında üç dört adım mesafe olmalıdır. Bu kişiler de nemlendikçe maskelerini değiştirmelidir. Maske takıldığı sürece elinizi maskeye veya yüzünüze sürmemelisiniz. Maskeniz nemlendiğinde veya hastanın odasından çıktığınızda maskenizi çıkartmanın ve atmanın yöntemine dikkat etmek geleceğimiz için önemlidir. Maskeye dokunmayınız. Lastikli maske kullanılmışsa iki yandaki lastiklerden tutup çıkartınız. Eğer iki bağcıklı maske kullanıyorsanız dikkat, önce alt bağları çözün. Böylece maske düşmez. Sonra üst bağları çözün ve maskeyi bağlarından tutarak atın. Kullandığınız eldiveni de nasıl atacağınız çok önemlidir. Eldiveni çıkarmak için kullandığınız ilk elinizle, halen elinizde eldiven olduğu için teninize değmemelisiniz. Eldiveni teninize değmeden çekip çıkarınız ve avucunuzda sıkıştırınız. Artık çıplak olan elinizle diğer eldiveni çıkarırken dikkat edeceğiniz konu da artık eldivene değmemektir. İkinci eldivenin içi güvenlidir. İki eldiveni iç içe tutarak güvenli bir şekilde atınız. Maske ve eldivenleri atarken de dikkat edilecek konular var. Eldiven ve maskeler için kalın bir çöp torbası ayırın. Bu torba dolana kadar kedi veya köpeklerin ulaşamayacağı bir yerde, evin dışında, yani kapı önünde ya da bahçede değil de balkonda bekletilebilir. Çöp toplama hizmetleri geleceği zaman torbayı ikinci bir torbaya koyarak teslim edin. Bu malzemelerin sokağa, doğaya atılmaması geleceğimiz için önemlidir. Çünkü onlar da bulaştırıcı olabilir. Hastaya bakanların sık sık yirmi saniye boyunca sabunla el yıkaması önemlidir. Ne zaman el yıkayalım? Hastanızla temas öncesi ve sonrası. Yemek hazırlama öncesi ve sonrası. Yemek öncesi.
Tuvalet kullanımı sonrası. Eğer sabun veya suya ulaşılamıyorsa alkol içeren dezenfektan ve kolonya ile eller bir süre temas ettirilmelidir. Mümkünse hastanız için ayrı bir tuvalet ve banyo olsun. Olamıyorsa ortak kullanılan tuvalet veya banyoyu iyi havalandırın. Her durumda buraları günde bir kez sabun veya deterjanla temizledikten sonra sulandırılmış çamaşır suyuyla dezenfekte edin. Sulandırılmış çamaşır suyu şu anlama gelir: on litre suya bir küçük çay bardağı çamaşır suyu ekleyin. Dikkat! Bu çamaşır suyunu işaretleyin ya da özel olarak saklayın ki yanlışlıkla evdeki çocuklar içmesin. Hastanın gün içinde kullandığı tüm malzemeler ona özel olsun. Ortak kullanmayın. Bu malzemeleri deterjan ve suyla yıkayın. Hastanın havlu, çarşaf, yatak örtüleri ve kıyafetlerini çamaşır makinesinde altmış doksan derecede normal deterjanla yıkamak yeterlidir. Hasta odasında olmalı, evin içinde dolaşmamalıdır. Sık dokunduğu yerleri günde bir kez sabun ve suyla siliniz. Sonra da az önce anlatıldığı gibi sulandırılmış çamaşır suyuyla dezenfekte ediniz. Bu temizlik sırasında eldiven ve maske kullanılmalıdır. Eğer evde riski yüksek bireyler varsa bu kişileri, yani altmış beş yaş üstündekileri ve kronik hastalığı olanları hastadan uzak tutmak önemlidir. Kronik hastalıklar arasında hipertansiyon, diyabet, kronik kalp hastalığı, kronik böbrek yetmezliği ve bağışıklık sistemi problemleri sayılır. Hastanıza bakım verdiğiniz süre boyunca kendinizin ve diğer aile bireylerinin sağlık durumunu izleyin. Eğer evdeki birinde ateş, öksürük veya solunum sıkıntısı olursa sağlık kurumuna başvurun. Bu başvurunuz sırasında evinizde kovid on dokuz şüphesi veya kesin tanısı olan bir hastanız olduğunu mutlaka belirtiniz. Şimdi de hastanıza bakım verirken dikkat etmeniz gereken konulara bakalım. Hastanın hekim tarafından önerilen ilaçlarını düzenli olarak kullanmasını sağlayın. Hastanız yatak istirahatinde olacaktır. Bu sırada bol bol sıvı tüketmelidir. Düzenli beslenmesini sağlayın. Aile hekiminiz veya sağlık müdürlüğü takip olarak hastanın ve ev halkının durumunu sormak için arayabilir. Soruların en doğru şekilde yanıtlanmasını destekleyin. Hastanın durumu kötüleşirse, ateş yükselmesi veya solunum güçlüğü gibi yüz on ikiyi arayın. Hastanın öksürme ve hapşırma sırasında ağzını ve burnunu tek kullanımlık mendille kapatması önemlidir. Gerekirse dirseğin içi kullanılabilir. Hastanızın gerektiğinde ellerini sabun ve suyla yıkaması da önemlidir. Geçmiş olsun.